Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere İzmir Çeşme'den seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda Veli Bey var. Kendileri bu bölgede hem konaklama hem de gıda üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Buradaki hizmetlerimizi, faaliyetlerimizi kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Hoş geldiniz öncelikle Veli Bey, nasılsınız?
Bulduk, teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyorum. Öncesinde biraz sizleri tanıyalım. İşletmemizi açalı ne kadar oldu?
Burayı açalı üçüncü senem bu senem. E, pandemi başladığında ben buraya başladım. İşte bu üçüncü senemize girdik. Böyle devam ediyoruz şu an.
Peki genel anlamıyla hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz neler? Sizlerden şöyle detaylı bir şekilde dinlemek istiyorum.
Ben o İstanbul'dan, o yoğunluktan işte bıkıp e, sahil kasabasına gelip yer açanlardan biriyim. Ve gerçekten çok yıpratıcı, yıpratıcı ve güzel bir işim var. E, yukarıda benim dokuz tane odam var. Aşağıda da kendi ismi taşıyan bir restorantım var. E, butik e, ruhunu yansıtmaya çalışıyorum. Bizim mottomuz deniz, mavi, beyaz, işte görüyorsunuz. Bu şekilde devam ediyoruz. E, bu Fransa'da, İtalya'daki olan bu butik ruhunu, yani gerçek anlamdaki butik ruhunu Türkiye'ye getirmeye çalışıyorum. üç seneden beri de devam ediyorum.
E, peki biraz odalarınızdan bahsedelim. Odalarınızda hani burası bir butik otel mi? Butik otel tarzında mı odalarımız var?
Evet. Burası e, butik otel tarzında. Tabii bu ne demek? E, biraz küçük odalarım ama altı tanesi denize bakıyor. E, üç tanesi de arkaya bakıyor. Arkadaki e, sokağım da güzel bir sokak. Böyle incir ağaçları, manolyalar falan var. Ön tarafı görüyorsunuz, Çeşme koyuna direkt e, bir şekilde görebiliyorsunuz. Altında da restorantım var. E, üstünde de bir kafe yapmaya çalıştım ama bu sene yetiştiremedim. Belki kısmetse seneye de oraya bir kafe yapacağım.
Peki menünüzde neler var? Restoran kısmından bahsedelim.
Biz şöyle e, aynı zamanda tarihi Eminönü balık ekmekçisi biliyorsunuz kaldırdılar İstanbul'dan. Ben İstanbul'da büyüdüğüm için o benim çocukluğumun lezzetiydi. Onu buraya taşıdım. İnove ettim, geliştirdim. Beş çeşit balık var bizde. Çupra, mezgit, sardalya, uskumru, bunları biz inove ettik. Salatayla beraber e, sunuyoruz. Aynı zamanda da bu ekonomik gidişatın farkında olduğum için de çok da uyguna veriyorum. E, insanlar gelsin diye. Memnunum da. Bunun yanında ahtapot, karides, e, mezeler, Türk mutfağı, böyle mini bir restorantımız var, lezzetimiz diyeyim.
E, kullanmış olduğunuz bir sosyal medya hesabı varsa işletmeye ait, işte otele ait olabilir, restoranta ait olabilir. E, adını izleyenlerimiz için söyleyelim Veli Bey. Onlar da sizleri incelesinler, baksınlar.
Çeşme Larimar Otel. Instagram'a bu şekilde arattırdıklarında e, beni bulabilirler orada.
Rezervasyon için de artık ileri tarihler için olabilir. İletişime geçebilirsiniz. Birazdan zaten ekranlarınızın karşısına e, işletmemizi getireceğiz ve sizler de çok daha detaylı göreceksiniz zaten. E, bizlere, izleyicilerimize vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederim. Sizlerin var mı eklemek istedikleri?
Ben teşekkür ediyorum. Bu kadar. Herkesi Çeşme'ye bekleriz.
Çok teşekkür ederim. Röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Sizler de söylemiş olduğumuz gibi sosyal medya hesapları üzerinden otelle alakalı bilgiler ve rezervasyon için de e, iletişime geçebilirsiniz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna İzmir'de devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.